Şöyle hızlıca yeni videoya girelim mi? Girelim abi. Wood King toplamayı kafaya takmıştık ya. Diyar diyar semt semt Death Valley'de de kovalıyorum. Burada fazla XP geliyor diye. Ama oğlum ben burada hiç ağaç bulamıyorum ya. Yani 10 dakika gezeceğim de bir tane ağaç denk gelecek. Ya bunların toplayanları var, saatlerini tutanlar var. Şu adam ölür mü lan? ASL 61. Deneyeceğim. Ölmezse giderim. Bakayım. Öldü. Ölüyormuş yani. <laughs> Niyetim de öldürmek yoktu ama. Ben bu Death Valley'de hiç ağaç bulamıyorum ya. Yani Haddar'da toplaya toplaya 26 level %93 yaptık ama Death Valley'de nasıl toplayacağız? Mesela bak bu asasın yanından nasıl teğet geçileri attı sahnemiz. Kolay gelsin kanka. Bak görüyor musun? Para insanı ne hale getiriyor bak. Burada bir parti kasıyorken burada da karşı ırka kasmasına müsaade ediyorlar. Ah şu para. Ağaçlar neredesiniz be? Ulan şurada bir dayanışma gördüm. Bak şu saplar geçerime yardım edeceğim. Orada farm atıyordu. Bu Priest geldi. Kovdu onu. Kaçtı yani. Saplar geçerim. Her türlü ölümüne yardım ederim kanka. Bak ölümüne yardım ederim. Ölümüne. Ben de vururum. Yarar geçeriz kanka. Sen rahat ol ya. Slot senindir kardeşim. Kas. <laughs> Öyle abi. Lunaskar dayanışması. Yapacak bir şey yok. Evet. Evet, evet. Standardımız. Para kaynağımız. Priest'imizin olmayan partileri. SC mahkumları. Ve onlar ok. Hadi. Çular. Bakayım. Evet. Kesinlikle şaşırtmıyor. 8 tane okçuyla <laughs> Inferno etkinliğine devam ediyoruz. Evet. 2 tane Green Kristal. Ay, Inferno'dan günlük 2 tane Green Kristalimiz kesin. Net abi kazanıyoruz. 2.5 2.5 5'e oradan cebimize <laughs> koyduk. Üstünü var mıydı bekleyen? Vallahi ben beklemiyordum sizden. Kanka Allahu Ekber diyorum, giriyorum ona. Güm. Aa, nasıl kaçtı lan? Ana müthiş kaçtı ha.
Sağda.
Kanka öldürt şunu bize bakayım ya.
Evet.
Öldürt bakayım. At. Yardım geçtim ya lan.
Tamam.
Ona bir zıplayayım mı?
Ben de bak.
Ona bir zıplayayım mı? Dur.
Hadi hadi bekle. Ah.
Ya, o hırsın aşağıdakinden al kanka. Hırsın aşağıdakinden al gel. Gel vurdum poison moison gel.
Evet.
Giriş. Giriş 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 giriş. Kaçamasın be.
Malis geliyor ona.
Oğlum hatamızı kırdı adam ya.
Devam et. Ben şimdi CC alacağım. CC alacağım. Malis attım ona.
Bırakmıyorum bırakmıyorum.
Devam et. Devam et. Devam et. Devam et.
Öl la adamsın.
Devam et. Devam.
Koş öbürüne canı yerim.
Kanka arkada Mike. Arkaya dikkat edin. Mikey geliyor. Dön geri. Bana doğru dön. Mikey'i görüyor musun?
Döndüm. Gördüm.
DB'si düştü.
Malisi düştü. Nasıl helal.
<laughs> Bak bak kaç tane adam kesmişim lan, görüyor musun?
Gel. Meryem var solda.
Oğlum oyuncusun. Kodek adam kes Kodek. Kodes adam kes Kodek.
Kim geldi lan?
Ver komutu bize kanka.
Allah Allah. Aa dayak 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 dayak. Solda dayak var. DB'si düştü.
Ver bize komutu kanka.
Kanka Deko'ya mı vuracak kim? Deko kaç Deko. Deko Deko Deko.
Onu indirdim indirdim indirdim. Sıkıntı yok.
Nice. Gel Maverick var.
O temiz. I am Maverick ton da atamayacak.
Burası DB'si düştü. Sqadii bir CC aldım.
<laughs> Combo Show.
Gel. Gel.
<laughs> Kanka şunun birini okut bakayım bana. Hadi.
Archer'a zıpla.
Dayaklar geliyor bana doğru.
Polnera gel. Polnera var. Polnera var yanımda. DB'si düştü. Hadi. Bir heal kaldırdım. Atak kırma açtım. The Archer'a girin aga.
Tamam. Hadi be, aşağı zıpladı.
Uçtu adam.
Bambamı indirsene.
Kim vurdu lan? Bambama DB düştü. Of bana geldiler. Ben yattım.
Wait, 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 wait. Vur çık. Lan kritik bastım. Ana.
Ben aldım kanka onu.
İnanılmaz güzel.
Bidas. Bidas.
Süper. Bak nasıl zıpladı.
Bidas. Hadi be. Aa var var, burada adamlar var.
Lower'ı alıyorum. MIK var. Ona DB atacağım.
Oynat onu abi. Oynat kanka. Oynat.
DB'si düştü.
Çat. Çat.
Malis'i düştü.
Çat. Düş artık lan lap.
Deko.
7'ye basamadım lan.
Deko bizle beraber oynamıyorsun kanka, haberin olsun.
Ölmedi lan.
Hadi. Ölmemeye çalış.
Çalışıyorum hacı.
Heal kaldırdım kendime. Bak bana dalıyorlar. Bana dalıyorlar. Bir heal kaldırdım. Miyake dönsene. DB'si düştü. Malis de düştü.
Oğlum kür işlemiyor.
Şöyle bir atak kırma attım.
Hacı lag mı var? Kür işlemiyor.
ACCC alacağım. Kanka bana DB atıyorlar. Beyler. Heal ah yattım. Yattım. Kanka SC basacağım ben o zaman.
Bunlar ölümsüzlük aldı bu.
Üstü kaldı birkaçın. Ben direkt sağdan iniyorum. Hatta town atabiliyorsunuz, town atın. Ben basıyorum ACSC'ye ya.
Karınca. Öldün. Bak burada AFK kalmış.
Hı, sol.
Öldü. Aa, biz öldüremedik lan.
Sağdan gelin. Bakayım oraya. Eko önden gitme.
Kanka önden gitme, bekle.
Frozen 50 görüyor musun? Frozen 50 görüyor musun?
Gördük. Gördük kanka.
DB'si düştü.
Hah. Şöyle daha mantıklı.
Vur vur vur.
Evet.
Archer, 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 Archer.
Gel Archer. Gel Archer. Oğlum oradan nasıl zıplıyorsunuz da?
Kaçtı.
Burada kaçtı.
Aa, zıplanıyormuş orada.
Şurada pres var.
Diğerine diğerine.
Ağacın arkasında pres var bak. Görmüyoruz zannediyor. Paul Nera. Bu ağacın arkasına bak. Tam karşında gel. Gel gel.
Gördüğümüzü anladı ama.
Ama bak.
Raya çökelim mi?
Çök Dra'ya. Çök. Hemen farm.
Yok mu?
Hemen çöm. Çöm çöm. Çöm ne ya? Çök.
Bak bak nasıl geliyor Archer.
Aa asta.
Archer geldi. Archer'ın DB'si düştü. Vur ona.
Kanka bu sefer aldık onu.
Dra
Bak bu sefer aldık onu.
Ağaç.
Şu Frozen.
Sqadii'ye gelecekler. Sqadii arkandayım.
Öldük.
İl kaldırdım. Yok ölmezsin. Deko gel.
CC.
Dönsene Archer'a dön. Archer'a dön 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 dön. Dön. Vur şuna. Tek yiyecek.
DC. CC yok.
Ya Deniz. CC diyene kadar kendin atsan güzel olacak kanka. Ben de yattım bu arada.
Beni niye bıraktınız lan?
Ya.
<laughs> Kaçıyorum.
Deniz çok kötü oynuyor ya.
<laughs>
Kaç kaç kaç.
Deko gel, Deko gel.
Gel bu.
Şu Archer'a... Yok gelme gelme.
Kalktın mı Deko sen?
Kanka sansatyon verdim mi? Hadi be, hadi be. Ulan şu kritiğim bitmeden, şu kritiğim bitmeden, ha. Ha. Bitvat yetiştim lan ona. Yetiştim ona be. Hadi. Yes be. Vurur çıkar giderim abi. Oo. Boku çıktı, boku çıktı, boku çıktı. Boku çıktı. <laughs> Kanka girsene şuna, dön ya.
Neredesiniz siz?
Sağda.
Neredesiniz? Göremiyorum ki neredesiniz? Kanka beni kovalıyorlar. Altı park.
Bırakma lan.
Tam bowl'un ortasındayım. Ah ah ah.
Öldüm. The Archer.
Mizan.
Mizan.
Eyvah Mizan geliyor. Mizan.
Hadi.
Ebe düştü.
Öl lan. Ha?
Malis düştü.
Ulan bu ölünce bundan alay ölür ha.
Hepinize CC alacağım. Kovalayın abi. Archer kaçtı. Frozen'er kaçtı. Güzel.
<laughs> Şu Dry'ı da keseyim de bir tane Epic Up'ı scroll alayım ya, dur.
Buradan devam edelim.
Yemet. Ver şuna bir komut.
Boston. EB'si düştü.
Çok güzel.
Bir bile kaldıramadı. Devam. 20 oldu. Kensuke'yi görüyor musunuz? Bak bizi kesiyor.
Kensuke. Kensuke biz kaç kişiyiz biliyor musun sen?
Kensuke'nin EB düştü.
Haberin var mı kanka? Neyin direnmesi bu?
Kaçamazsın. Oraya bir tor açtım. Kensuke'ye devam. Devam. Ben tek tek alıyorum.
Lan bir dur. Hı.
Adam gövde gösterisi yapıyor şaka maka.
Telefon çalacağın yer. Bu ne la?
Malis attım.
Ama bir yere kadar kanka. Ben vurana kadar. Ben vurduktan sonra değişir o iş.
Adammış.
Oğlum ne oluyor la?
Atak kırma açtım.
Her yerden vuruyorlar bize ha.
Hangi yerdeyiz? Bunda mı?
Tor açtım. Kanka şu an kaçıyorum lan.
Şunu bir indirek lan. Heh.
Yanımda pres var. Gelsenize. Gelebiliyorsanız.
Gelirim.
DB'si düştü. Malis düştü. Vur ona Deko.
Ohoho, nasıl kaçtım?
Oğlum 3. Dünya Savaşı. Ercan.
Yes be, hadi be.
Devam. Ora buraya aldın mı?
Oh.
Ora buraya aldın da ne oldu?
Bunun birini indiririz ama.
Deko kaç Deko.
Şunu indiririz lan. Gel bakalım. 3 tane asasa da ölmemezlik yapmaz herhalde. Yapar mı? Yaptı bile. Oha. Yuh. Ama ölürsün yani. Dayanamazsın yani bir yere kadar.
Ne oldu ya?
Kanka bekle, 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 bekle.
Seni bekliyorum.
Bas.
Bu insan azmanı başka türlü ölmez zaten.
Bilmem.
Bu insan azmanı başka ölmez zaten.
Evet.
Kim o? Kimi öldürdünüz? Ha, Gorak.
Var.
Ciao bella ciao bella ciao bella ciao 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 üstüperi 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 pü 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 pü. Ölsene artık, ölsene artık. Bu nedir ya? Şurada büyük bir şimdi kavga var bak. Şurada çok büyük kavga var. Greve mureve burada hiç kimse kalmaz. Neredesiniz lan? Oğlum kritik bastık, bir Allah'ın kuluna vuramadı. Ha. <laughs> Şöyle bir kayarak. Şöyle kayarak. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Darman duman ke. <laughs> Mezarlık lan, resmen mezarlık ya. Ne oldunuz oğlum, kalkın lan. Abi girdim ben buraya ya. Ben girdim buraya ya. Aman. Ya alayına isyan oğlum ya. Sqadii, sqadi, sqadi yani. Basar geçerim abi. Tüh. Ve öldü. Tatak. Bam bam. Yeminimi bozdum dam bam. Aha. Alır seni çıkarım bam bam. Seni alır çıkarım bam bam. Çok kötü oldu. Kaçtım lan. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum. Ama azıcık sakin olun bakayım. Şunu da alayım da öyle öleyim bari, tamam. Şuradan bir uzarsam. Hadi be. Hadi lan düşürttür bize burayı da. Bize burayı da düşürttür de başka bir şey istemiyoruz. Hepsini alalım şimdi hadi ya. Gel dayak gel gel. Gel buraya. Buraya gel, buraya gel. Domates şen. Oru guru. Geliyorum kanka alayınıza. Topunuza. Battle point lazım hacı. Inferno'lara. O ne la? Aa. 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 Mizana bak sen hele. Bak kürümü almadan geldim vurdum sana. Kürümü almadan geldim vurdum sana. Gel kanka gel gel. Şu silikon var ya, silikon. Hop.
Hop. Bak şimdi. Hadi dayansın. Hadi dayansın. Hop. <laughs> Bu da bizim ölüm vuruşumuz oluyor. Ya ölüyoruz ve öldük yani. Yok, onu öldürürüz. Mizan gider. Şu 1080 de giderse baş göz üstüne. O da gitti. Başka kim var? O da gitti. Sqadii, sqadi, sqadi, sqadi. Ha, şurayı da indirelim lan, dur. Tamam, adrenalinsiz oynuyoruz be. Vallahi adrenalinsiz oynamışız. Şu kaybedenleri, şunları doldursun. Doldur la şunu. Doldur şunu. Doldur şunu. Oğlum bu ölümsüzlük aldı lan. <laughs> Çok fena, çok fena. Ölümsüzlük aldı, çok fena. <laughs> Ölümsüzlüğü alan bir Battle Priest çok tehlikeli olabiliyor ya. Abi burası yeter. Bugünkü PK yeter. Çok eğlenceli ve çok güzeldi. Slot basmamızın bir sebebi var tabii ki. Slotunu bastığımız kardeşler de hakkını helal etsin. Dostlar biliyorsunuz Inferno için şu sağ tarafa ihtiyacım var. Bu sağ tarafı da başka türlü kasma şansım maalesef ki yoktu. Elimizden geldiğince oynadık. Hep beraber güldük, eğlendik ama tadında bırakmak gerekiyor. PK işi son buldu. Toplayıcılığa devam.